Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ponçimiz de burada arkadaşlar. İsmi Ponçik arkadaşlar. Ama çok tatlı bir. Şimdi buraya koyuyoruz ve oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Gel çabuk buraya geç. Geç buraya. Allah'ım yarabbim ya, uyuyorum, görmüyor musun burada? Ay bu filme de bayılıyorum ben ha. Şu duştan da çıkayım ya. Ay kardeşim nerede bilmiyorum. Allah'ım yarabbim kardeşim. Ay ben birazcık uyuyacağım anne. Hayır sen buraya gel, ben uyuyacağım. Öf tamam ya. Ay şöyle bir yiyecek bir şeyler alayım da marketten. Ay marketten diyorum. Hmm. <laughs> Kanka ne yapacağım ben? Kedim kayboldu. Kanka tamam ağlama, üzülme. Hadi sen geçelim, ben yemek yapayım. <laughs> Nasıl üzülmeyeyim ya. Şöyle şuraya bak. <laughs> Of nasıl diyeyim, cipsler mi hazırlasam? Aynen cips şunlardan koyayım bir tane de. Yok şundan değil. Şundan tamam. Şunlardan da koyalım. Paketlerini de açtım. Ee, içecek olarak e, şundan vereyim. En sevdiği. Yok ya şundan vereyim, bu da güzel. Kanka neredesin? <laughs> Kanka gel şu içecek al ya da aç. Gel hadi ağlama, birazdan arabaya çıkarız. Al bakalım bunu güzelce. Tamam mı? Tamam. Tamam. <laughs> Önce bir elini yüzünü yıkasaydın. Bir şey olmaz. Ben de elimi yüzümü yıkayayım. Şunu kapatalım. Hadi gel aramaya çıkalım. Tamam. Ben burada oturuyorum, bekliyorum seni. Peki ben bir şu tacımı çıkartayım, bir de üstümü değiştireyim. Bunu da taktık mı? Tamam. Hazırım kanka. Böyle mi geleceksin? Başka nasıl bekliyordun? Şunu taksam daha güzel. Tamam şunu da alayım mı? Belki ponçiği buluruz ama boş ver. Belki ponçiği bulalım da şu ayakkabımı giysem. Yok ya bu da çok erkek gibi oldu. Bir dakika şurada kırmızı botlar vardı. Hadi kanka gidelim hadi. Hoş geldiniz. Beni ne almak isterdiniz? Ee, yok. Buraya bir küçük bir kedi geldi mi diye soracaktık. Ee, ma- üzgünüm maalesef gelmedi. E, siz çok tatlı bir hanımlara benziyorsunuz. Teşekkür ederiz ama bizim acelemiz var. Durun durun Ne oldu? Size ben bir dondurma etmek isterim hediye. Teşekkür ederim. Al bakalım. Ee, ben sana bir tane daha vereyim canım. Hadi bakalım şimdi gidin. Başka bir gün başka bir gün yine gelin. Tamam. Teşekkür ederim. Çıkalım aynen öyle. Ay burası ne demek bir yer? Aynen aynen. Ya şey, ay, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun şöyle geçeyim buyurun. Ya bir dakika durur musunuz? Evet ya, ne oldu buyurun efendim, bir isteğiniz var. Şöyle veriyorum size, buyurun şöyle. Ya biz Coca-Cola falan istemiyoruz ya. Kardeşim bırakır mısın şunu? Ne oldu efendim? Ha size masa mı ayırtayım ben? Şöyle buyurun. Verin şöyle asalım şunları da şöyle asalım, ben koyarım şimdi şunu. Ya bir dakika kalk kanka. Ay kalkıyorum çok da rahatmış kanka. Ay tamam tamam. Ver şunu da. Ha. Buraya küçük bir köpek geldi mi? E, geldiyse çöpte bulabilirsin. Ne yaptın? Ay param param gelmedi ama size bir şey ikram etmeden bırakmam. Çık çık çık. Ya kanka baldı beni. Beni de. Olmaz. Tamam bir şeyler ikram etmem gerekiyor sana. Hamburgerler şunlardan koyayım. Koyayım. Ay yanlışlıkla ben yedim, patron çok fena kızacak. Şöyle hamburger de koyayım. Şöyle üzüm üzüm her şeyi koy. Ay bundan da koyuyoruz. Ay nereden koyabilirim başka? Şöyle içeceklerden falan koyayım. Olmaz için. Şöyle hamburger, pizza, şöyle içecekler, içecekler de koyalım. Hmm. Şöyle şunlardan da koyalım güzel. Bundan da. Buyurun. Ya yardım et. Evet. Ay efendim çok aşk olsun. Buyurun efendim. Buyurun. Hadi yiyin efendim. Sana. Uf, çık çık. Hah, al şunları da elimize tokuşturayım. Kanka şunu alsa mıydım? Şöyle. Kanka ne yapıyorsun? Bakın parasız gerçekten yiyin lütfen. Kanka çok da güzelmiş. Peki tamam. Kanka biz bir tane içecek alabilir miyiz? Tabii buyurun, neyle istersiniz? Şundan. Buyurun alın istediğinizi. Teşekkür ederim kanka. Üf, var bari bir tane alayım ya, stresimi giderir. Şurada oturalım iki dakikada içelim hemen. Şöyle iç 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 iç. At çöpe hadi kanka. Dur kanka ben de biraz çıkayım. Üf, içmeyeceğim. Hadi gel gidelim. Aynen, hoşça kalın. Kolay gelsin. Teşekkürler. Kanka bir tek aramadığımız burası kaldı. Aynen kanka. Ay evin anahtarlara bak. Ay kanka bu şey gel gel gel. Korkunç bir yere benziyor burası. Bulduk. Evet poğaçayı bulduk. Poğaçayı bulduk. Bir ses mi geldi? Bir ses geldi. Şu taşı da alayım Hmm, bunlar da kim böyle? Ben şimdi size gösteririm. Şunu mu taksam? Kanka biri geliyor. Aynen koş. Kaçmak gel. Kanka Van Punch'ı bırakamam. Kanka yürü dedim. Van Punch'ı bırakmayacağız. Gelin buraya, sizi döveceğim. Of ya, gittiler. Ben onlara bir gün günlerini gösteririm. İşte geldik canım, gel. Deniz havasına şu renk havuza girebilir miyiz? Ay ıslak olduk ha. Ama burada simit de varmış. Ha. Aynen. Bir gün gireriz artık. Aynen. Bak. Gel. Kanka bu senin üstünden değil mi? Ay evet, kedisi vardı. Ben buradan almıştım. Çok güzelmiş. Ay, güzel mi? Evet. Verelim sana bir tane kedilerde. Kanka bana bir tane daha alsana kedili. Aldım aldım. Gel değiş tokuş yapalım. Al. Teşekkürler. Burada da kimse bakmıyor galiba. Şunlar ne? Şunlar da güzelmiş. Şöyle yiyelim. <clears throat> Evet işte arkadaşlar. Yeni... Şunu vereyim sana. Aynen. Kanka geç. Al şu balonu da eline. Çek hadi. Gel. Hadi geçsene biraz daha. Çektim, hadi devam edelim. Şu balon. Şimdi.